Bugün böyle sessiz vlog tadında bir şey olsun istedim başlangıçta. O yüzden çok konuşmak istemedim. Ama sonradan da videoyu düzenlerken çok boş geldi bu kısımlar. Dedim ki benim sohbetimi sevenler, beni izleyenler zaten e, bunu izlerler, dinlerler. O yüzden dedim ki kendim bir ses kaydı yapayım. Çok şükür iyiyim birazcık. Yani bu sesimin kusuruna bakmayın ama e, düzeldim diyebiliriz artık çok şükür. Şimdi bulaşık kısmını bitirdikten sonra Aras'a kahvaltı hazırladım ama kahvaltı kısmı çok uzun olmuş. Yaklaşık sekiz dakika falan sürmüş. O yüzden onu şey yapmak istemedim. E, Aras'ın kahvaltısını her zamanki gibi hazırladım ve yedi. Yani şimdilik bu kadardı.
Şimdi ben bulacağım. Davul.
Doğru seçtim.
Ee,
Ben doğru dedim ben.
bu davulla. Doğru mu?
Evet.
Yes, sıra sende.
Ben doğru dedim. Bu, bu bastı sen aldı.
Evet, hadi sıra sende.
Ama bu aldı. Ama.
Sıra sende şimdi, sen bul.
Bu.
Sütü seçtin. Süt ne için oluyor? Ne oluyor? İnek. Evet, inekler süt yapar. Yes, doğru. Bakın şimdi tüy toplananla toplanmayanı gösteriyorum. Burada tüylerin toplanana bakın. Bir de toplanmayana. Çok gerçekten çok güzel bir şey bu ya.
Dedi abi gitti. Ben de ben gidiyor abi.
Şurada bak, şunları şöyle yap. Yavaş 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 yavaş.
Meme aşıyor.
Evet, Aras'cığımla Lego oynuyoruz yine biz. E, Legolardan neler yaptık bir gösterelim. Bu bir yaratıcılık yani. Bu Aras'ın yatağına benzeyen yatağımız. Bakar mısınız? Aynısı. Bu bizim salon koltuğumuza benziyor. Bakın koltuk. Otursun bakayım, koltuğa tuttur.
Ya, ya, ya,
Tamam bir kol, tamam bir koltuğa tuttur bakalım, oturabilecek mi? Olmuş mu koltuğumuz? Otur kedi bakalım.
otur.
Evet, olmuş. Annesi de otursun yanına.
Evet, şimdi orada düşer.
Düşmez. Annesi yanındayken düşmez. O tutar annesi onu.
Tutmaz.
Tut annesi. Heh, düşmez. Tut. Tamam. Sonra burada bir araba yaptık. Normalde araba böyle olmuyor ama iki kişi sığabilsin diye. Bir de burada klozet yaptık. Tuvalet. <laughs>
Anne, Mama istiyor.
Şimdi sıra mamaya mı geldi? Tamam, hemen bir tabak yapayım. Tabağın içine de mama koyalım, tamam mı?
Yine sesimiz sinek vızıltısı gibi. Arasçımla birbirimize kapışıp duruyoruz sürekli. O bana laf atıyor, ben öyle laf atıyorum derken bir bakmışız video mahvoluyor. Bu yüzden ben de dedim ki bu kısma ses kaydı ekleyeyim yine. Bugün bol bol ses kaydı duyacaksınız. Çünkü Arasçımla işlerimizi hallettik. Hafta sonu olunca bütün işleri Aras'la yapıyoruz. Valla ben çok keyif alıyorum. Ama birazcık da geriliyorum. Çünkü e, ister istemez Aras biraz inatçı bir çocuk. Her şeyi ben yapayım istiyor. Anne elleme, anne ben yapacaktım, niye beni beklemedin falan diyor. Bu yüzden sıkıntı yaşadığımız da oluyor. Güzel bir Arasçımla evimizi toparladık. Önce çamaşırları topladık. Bana diyor ki anne ben sana yardım edeyim, tek başına taşıma diyor. Burada teli beraber taşıyacağız. Sepeti beraber taşıyacağız. Gerçekten bana çok yardımcı oluyor. Yani bazen derler ya kız olsun taştan olsun ama Aras da ev işlerinde bana her konuda yardımcı sağ olsun. Şimdi beraber oturma odasını topluyoruz. Oturma odasının masası mahvolmuştu. Çok şükür artık tertemiz. E, gerçi temizlesem ne olacak? İki gün sonra yine aynı olacak ama ben yine de elimden geldiğince haftada bir ikiye sürtmeye çalışıyorum masayı. Sonrasında da Aras'cığımla beraber güzel bir çamaşırlarımızı katladık. Zaten yerler temizdi, süpürmüştüm dün. O yüzden tekrardan süpürge yapmak istemedim.
Aras'a alışveriş yaptık bu arada. E, Atatürk'lü tişörtü eskimişti, yeniledik. Bir de nerede o? Şöyle bir siyah pantolon aldım. Bayram için değil bu ama yirmi üç Nisan gösterileri için istediler okuldan. Bir tane de kendisi bir şey istedi. Nerede o?
Anne değil bebe.
Bekliyorum Aras, gel. Kendisi de böyle yine Atatürk'lü bir tişört istedi. Bir tane de böyle tişört aldık Aras'a.
Ay tatlı da.
Aras'cığımla biraz itiş kakış oldu bu çamaşır işi. Ee, anne beni bekle, yapma. Ben gelmeden yapma. İşte burnu silinecekmiş, burnu akıyordu. Ee, bu hastalıklar çok sıkıntı. Bir de şimdi bayram önü hastalığın bir an önce geçmesini istiyorum. Ama çok şükür iyi hissediyorum. Yani e, şu an bu ses kaydını yaparken daha daha iyi hissediyorum. Burnum hiç akmıyor diyebilirim artık. E, kulağımdaki tıkanıklık da tamamen geçti. Çok şükür ya. Bakın hem ben hem Aras <laughs> karşılıklı burnumuzu bir sildik. Bu çamaşır işini şöyle anlatayım. E, ben normalde çamaşırı haftada e, üç dört, üç kere dört kere falan atıyorum. Çamaşırları e, Mümkün olduğunca hiç kirli olmadan atmaya çalışıyorum. Yani hiç kirli çamaşır benim makinemde göremezsiniz. Çünkü zaten kirlenmiyor. Yani ben mesela bugün bu üzerimdeki giydiklerimi akşam makineye atıyorum. Aras'ın üstünde giydiklerini akşam yine makineye atıyorum. Kendim bu şekilde yaptığım için de ve inanılmaz bir şekilde e, bir çamaşır bir yığın oluyor yani. En azından bu yığın işini halletmiş oluyorum. Ama e, kimisi haftada bir atar. Çalışanlar mesela sadece hafta sonunu şey yaparlar. Çamaşır günü yaparlar. Benim için öyle değil. Ben iki günde bir, üç günde bir sürekli çamaşır atmaya dikkat ediyorum. Aras'cığımla da çok güzel çamaşırlarımızı katladık. Çok güzel becerilere sahip. Aras aslında çok güzel sorumluluklarını yerine getirmeye çalışıyor. Elinden geldiğince bana destek olmaya çalışıyor. Bu çok güzel bir şey. Çocuklara sorumluluk bilinci zaten e, ilkokul e, ve e, okul öncesi çağlarda başlayan bir şey. Bu sorumlulukları ne kadar çabuk kazandırabilirsek ileride de o kadar rahat ederiz diye düşünüyorum. Kendileri için de iyi olur, bizim için de çok iyi olur. Ben çok seviyorum. Yani Aras'la beraber iş yapmayı çok seviyorum. Kimi zaman geriliyoruz, kimi zaman e, gülüyoruz ama genel anlamda çok mutlu oluyoruz. E, Aras'cığım birazdan görürsünüz. E, bu kıyafetleri hallettiğim bir kısım olacak. Yani Aras'ın yazlık kışlık ayrımını yapacağız. E, orada diyor ki o kadar basit anne, o kadar basit. Yani o, o kadar basit cümlesi bile benim için o kadar tatlı ki. Yani sen ne biliyorsun o, o kadar basitin nerede kullanılacağını, nasıl söyleyeceğini falan. Böyle de tatlı bir çocuk yani. Şimdi artık bu kısımda işimiz bitti. Bunları hemen bir toparlıyorum. Aras'ın odasına geçiyoruz. Önce Aras'ın odasını tabii ki topladım ama size o kısmı göstermeyeceğim. Sadece siz Aras'ın yazlık kışlık ayrımı, dolabının silinmesi, temizlenmesi ve yerleştirilmesini göreceksiniz. Mis gibi tertemiz oldu dolabı. Hadi bakalım, şimdi ben artık buradan sonra şeyi size bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Şimdi havaların ısınmasıyla Aras'ın e, kazakları giymemeye başladığını fark ettim. Bu yüzden değişim yapacağız. Kazakları çekmeceye, tişörtleri askıya alacağız. Şunlar duracak. Yani ceketleri ve hırkaları hariç her şeyi kaldırıyorum.
Çiçek de.
Çamaşır makinesinin üstünde. Şu tarz kalın kazakları kaldırıyorum. Havalar gerçekten çok güzel gidiyor. Hiç sanmıyorum artık eskisi kadar soğuk olacağını. Şu şekilde ince olanları bırakacağım. Bunlar çünkü lazım. Şu yeni aldıklarım da dahil. Bunlar da ince. Bunlar duracak. Şu kalınlar gidiyor.
Ne? Ne gidiyor?
Katlayacağız. Çekmeceye koyacağız çünkü.
Ne gidiyor?
Çekmeceye gidiyor. Tişörtleri koyacağız oraya.
Ateş, ateş, ateş,
Hadi sen bu tişörtleri as. Otur. Otur.
ateş. Bu ağrıyor. Çok ağrıyor. Aslan, ba asayı, ba, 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 sa, as, ba, ba, taçı. Oturda basit ali.
O kadar basit, evet Aras. Bu inceymiş.
O içi, o da içi. Ben astım ben. Astım, astım ben.
Teşekkürler Aras. Bu arada bu tişörtlerin hepsi geçen seneden, önceki senelerden. Yani öyle ben çok fazla kıyafete para harcayan biri değilim. Ee, çeşit çeşit olsun derdinde de değilim. Zaten Aras da çok hızlı büyümediği için kıyafetlerini iki sene boyunca giyiyor yani. Bu belki üçüncü yıl olanlar bile var içlerinde.
Evet, çok diyor ev.
O yüzden e, şey yapmayın. Yani ne kadar çok kıyafeti var, çok müsrifsin falan demeyin sakın. Kızarım yani. <laughs> Hiç öyle bir şey yok çünkü.
Bu açıyor.
Tamam, peçete getireceğim, bekle.
Bitti abi, bitti.
Burası da bayağı bir toz olmuş. Buraları da güzel sileceğiz şimdi.
Ben seni haberde.
Sil bakalım.
Bir şey, ya bir şey dedi abi. Burada da sorduysa. Anne getirdi ay. Asta.
Sen de atacaksın. Daha çok kıyafet var.
Ay diyor.
Ben sana vereyim, sen as.
Neden altı çeşitli açıyor?
Hava sıcak çünkü, değil mi?
Evet.
Önce böyle asacağız. Sonra da renklerine göre ben onları ayıracağım.
İşi
Aras yokken.
üstü tuttum ben. Vallahi anne.
Bitti.
Bir baba.
Bitti. Şu tişört de zaten bu şeyi de as. Arasça dedim ki sen birazcık dinlen, ben dedim şey yapayım, sen çilek ye. Ona güzel çilek koydum. Kandırdım çilekle, geldim kaçtım buraya. E, çünkü çok şey yapıyor. O da oynamak istiyor, o da yapmak istiyor falan. Pek zorlanıyoruz yani o yüzden. Şimdi bunları renklerine göre gruplandıracağım. Bu da kışlık.
Gardırobun tamamı bitti. Şimdi yazlık ve en azından baharlık şeyleri koydum. Bu kısmı da bu şekilde yaptım. Kazakları falan katlayacağım. Burayı topladıktan sonra son halini yine gösteririm size. Şimdi bütün hepsi bitti. Buraya battaniyelerini ve örtülerini koydum. Bunu da dışarıda bırakmak istemiyorum artık. Toz oluyor dışarıda sürekli. Çekmeceden alır kullanırım her gün. Burada hırkaları ve montları var. Böyle kalın hırkaları var. Kışlık ürünlerin hepsi burada. Bu kısımda da e, kazakları ve şuraya da iki tane mevsimlik olanları koydum. Çok iyi oldu vallahi. Tertemiz, düzenli te- şey yaparım artık. Bütün yaz burayı koruyabilirim diye düşünüyorum.
Tamam bana vurdum.
Şunları da ayırdım. Hemen katlayacağım. Bu kadar, başka da bir şey yok.
Neden ayırdıysa?
Çünkü artık küçük geliyor sana. Çok şükür bütün evin işini bitirdim. Balkonu güzelce süpürdüm, sildim masasını. Tezgah üstünü falan hallettim. Şimdi Aras'cığım makarna istedi. Ona makarna koydum tencereye, o pişiyor.
Az istiyorum ben.
Az istemiyorsun, çok istiyorsun, tamam. Çok acıktın, tamam.
Giriş kısmını falan toparladım.
Yani tava çok istiyor, çok.
Buraları toparladım. Banyoyu falan.
Çok, çok istiyor.
Sadece burası kaldı. Burayı da birazdan Aras yemeğini yedikten sonra toparlayacağım.
Anne ben çok, çok da tava istiyor.
Tamam, çok makarna istiyorsun. Hadi otur yerine. Buralar da derli toplu. Her yeri topladık zaten, beraber gördünüz. Burası da yine bu şekilde. Sadece bu hırka geçen arkadaşımda kalmış. O yollamış. O yüzden bu kaldı. Onun dışında Arasçığımın odası tertemiz oldu.
Neden çaldı anne?
Unutmuşuz bunu anneciğim. Göktuğ'da unutmuşuz bunu. Göktuğ yollamış, tamam mı? Evet. Katlayalım da çekmeceye koyalım artık.
O benim anne.
Evet, bu senin örümcek adamlı.
O büyük anne.
Evet anneciğim.
Bu çok büyük ya.
Göktuğ'a büyük gelir, evet. Şimdi artık dinlenme zamanı. Saatlerimiz ikiye geliyor. Çok şükür bütün evin işini halletmiş oldum. Yani bir yarım saatlik şimdi yemek molası. Yarım saatlikte e, gene o tezgah üstü, ne o? Çamaşır makinesinin üstünü toparlarsam saat üçe kadar bütün işlerimi bitireceğim. Sonra da Arasçımı dışarı çıkartacağım. Söz vermiştim. Ama birazcık bulutlar da var. E, çok uzun durmayız. Hemen bir parka gideriz. Oradan markete geçeriz. Oradan da eve saat dörde kadar takılalım. E, bugün inşallah Allah nasip kısmet ederse e, anneannemizin, yani eşimin anneannesinin köyde iftar yemeği var. E, iftar veriyor. İftar daveti, kalabalık olacağız. E, o yüzden oraya gideceğiz akşamüstü de. E, Akşam iftardan sonra da geri geleceğiz evimize. Bu şekilde Allah kabul etsin inşallah. Şimdi Arasçığımın yemeği hazır olsun. Hadi bakalım. Otur yerine bekle.
Oturma istiyor, yatak istiyor.
Yat bakalım. Aferin benim oğluma. Evet. Evdeki bütün işleri hallettik. Arasçığımla dışarı çıktık. Hava çok güzel. Biraz rüzgar var. Efendim. Aa, düşüyordu, düşüyordu, düşüyordu.
Ama susuzdu.
Scooter pişmanlıktır. <laughs> Yoruldu. Sürmek istemedi. Şimdi eve geri dönüyoruz. Allah'tan ki çok gitmemiştik. Ben hemen bebek arabasını alacağım. Onu oturtacağım Aras. Of of Aras of. Ben sana ne dedim? Scooter'la gitmeyelim dedim. Sen ne dedin?
Evet.
Evet dedin. Çok tatlı ya. Neyse hadi bakalım. Zararın neresinden dönersen kârdır Aras. Tam eve girdim çıktım. Arasçım bu sefer de üşüyorum dedi. Çok yanlış yaptık ya. Biz dışarı çıkmayacaktık hiç. Ne bileyim artık. Hemen bir parka götüreyim. Bir iki tur oynasın. Ondan sonra da hemen market, ev. Sonra zaten gideceğiz Aras'cığım. Bitti Aras süremiz. Süre bitti. O bir şey olmuyor. O kalkmıyor. Sen beceremezsin onu. Senin ayakların yetişmez oraya. Yetişmez. Nasıl yetişsin ayağın?
Tamam mı? <laughs> Hadi yürü gidiyoruz artık. Son sayıyorum. üç, iki, bir. Bay bay. O zaman gitmek istemiyorsan yemeğe de gidemeyiz. Sen bilirsin. Yemeğe de geç kalırız o zaman. Sen bilirsin. Hadi anneciğim markete gideceğiz daha. Hadi markete gidelim. Marketten sana bir tane bir şey alalım. Bakalım ne seçeceksin bugün. O kalkmıyor. Hareket etmiyor hiç. <laughs> Her yerden kendine bir şey buluyor ya. Seni yerim. Kaydırak mı o? Her neyse. Gidiyoruz. Hadi bakalım.
Üç, üç, iki. Bir, iki, üç, ya.
<laughs> Hadi Aras, hadi Aras, hadi Aras. Hop, hop. Aras'ta sıra, hop.
Saatlerimiz bir buçuk oldu. Biz e, geldik evimize. Aras'cığım yolda bir uyanır gibi oldu, geri uyudu. Çok güzel bir gündü, çok güzel bir iftar oldu. Çok kalabalıktık. E, köydeki bütün e, misafirleri de çağırmışlar, köylüleri de çağırmışlar. Kendi akrabalarımız, köylüler hep beraber güzel bir iftar yaptık. Aras'cığım için de iyi oldu. O da kuzenlerimizin çocuklarıyla falan oynadı bayağı bir. Şimdi artık ben de dinleniyorum. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.